Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün kışlık alışverişi için AVM'ye gidiyoruz.
Hadi anne sus sus, geç kal.
Cesurların, bir dakika, Cesurların kışlıkları çok küçülmüştü. Biz de dedik video çekeriz hem arkadaşlara hem de alışveriş yaparız. Orada geçirdiğimiz güzel anlarımızı sizinle paylaşacağız ve hiç vakit bence kaybetmeden gidelim. Bu arada kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup bize like atmayı unutmayın.
812 abone olduk.
Cesur hemen gidelim bence. Hadi koş koş.
800.
Uçuracaksınız bak. Bak sözümü dinleyin.
Evet, kayboldu.
Sen Efe zaten kaybolmuştun geçen sefer. Bu sefer yine kaybol.
Anne buralar çok güzel.
Gel bu taraflara gidelim. Buralar çok güzel Cesur. Baksana.
Buradayız. Hayale bakın. Şimdi buraya bir tane kıyak gelirse yorumlara yazın.
Efe'nin maceraları bitmiyor.
Buradan ben kıyak gelirse kıyağa bineceğim. Ben kendim süreceğim.
Evet aferin.
Yorumlara yazın.
Efe'nin dediği gibi yorumlara yazın.
Anne güzel.
Sana da beğenelim. Sana da dayının hediyesi olsun. Bak senin elbisenden de var aynısı takım.
Aa, evet ama bununki ince.
Evet.
Benimki büyük.
Sen daha büyüksün. Buradaki şimdi yaşı küçük çocuklara göre. Senin kostümünden de var. Hadi gel.
Abi yenge bu arada sen oğlunu alsana. Ay çok güzel kokuyor.
Hadi gel.
Abi tane daha.
Aynı olmaz.
Evet burada da var Cesur.
Ben de şuna bakayım.
Cesur bu sefer aynısı.
Bir takım da böyle olsun. Aldım bir tane de Cesur'a. Pijama maske de aldım. Zamanda belki tatile gidebiliriz. Bence karbotu beğenirim sana. Hadi gel.
Şu. Sen bana bırak.
Gel şöyle gidelim. Onu beğenmedim Cesur. Gel daha güzelleri vardı.
Ama benim.
Evet Efe'nin aynısı vardı değil mi Efe? Aynısından alalım mı?
Yok almayalım.
Cesur'la birlikte her yer oynarsınız.
Anne. Anne 27 numara buldum.
Gel, gel ayakkabı aslında.
Göstermem lazım sen.
Ben de.
Bakayım ayak numarası sana göre uyuyor mu?
Benim botum var.
Nerede yazıyor?
Anne.
Evet 30 numara giyiyorsun. Bu çok güzel. Batman'le alalım mı?
Evet.
Deneyecek misin?
Hem kol hem sanki kol.
Tamam hadi otur. Ayakkabısını da nerede bıraktı? Okulda kostüm giyecektiniz ya.
Oo.
Şimdi de sıra kostüm bulalım, tamam mı?
Oy çok iyi, bunu alalım.
Bence çok güzel oldu.
Bulamazsak başka bir yerde buluruz.
Tamam o zaman. Bunu beğendin mi?
Aa, üst üste.
Ama yeter, bu kadar yeter. Yakup'un zaten yapacak bir şey yok.
Durumda.
Alınacak şeylerdi.
Müzikle oynayacağım.
Şimdi size kostüm alacaktık. Okulda giyecektiniz. Hadi gel Efe.
Öğretmenininkinin aynısı.
Arkadaşlar maalesef burada kostüm bulamadık Waikiki'de. Başka bir mağazaya bakacağız. Şu kazağı da Cesur çok beğendi. Bunu da alalım. İnşallah buluruz. Bulamazsak artık kostüm başka güne kalır.
Aa, bu benim vardı Marvel.
Seninki başka, bu değişik. Bunda karakterler var. Diğeri sade düzdü. Çok acıktın galiba, değil mi? Yürüyemiyorsun. Sabahtan beri diyorsun ayaklarım ağrıdı. Biraz eğlenelim, yemeğe gideceğiz.
Hayır, şimdi.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Cesur çok acıktığı için yerinde duramıyor. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup bize like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.